Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. A Y T Coğrafya'da bugün sizlerle Türkiye'de nüfus konusuna bakacağız. Birkaç haftadır e, coğrafya videolarına bir ara vermiştim. Çünkü Ö S Y M'nin açıklayacağı kesin e, müfredata bakmam gerekiyordu. E, kesin müfredatta açıklandığına göre şu an coğrafyada eklemediğim videoları hızlı bir şekilde eklemeye başlayacağım ve oynatma listesini tamamlayacağım. Bu şekilde konularımızı bitirmiş olacağız. Bundan önceki tüm konuları siz oynatma listelerinden ulaşabilir. Burada gerek tarih, gerek coğrafya, gerek din kültürü, gerek felsefe grubuyla alakalı tüm konu ve soru videolarına da erişebilirsiniz diyelim. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Türkiye'deki nüfus konusuna başlamadan evvel önce bir tarihçesine bakalım. Biz e, Türk Osmanlı tarihinde ilk nüfus sayımlarını ikinci Mahmut döneminde göreceğiz. ikinci Mahmut döneminde temelinde e, bu askere alınacak kişileri belirlemek için nüfus sayımları yapılacaktı. E, doğal olarak sadece erkekler sayılacaktı burada. E, ilk olarak onu da görebiliyoruz. Daha sonra Sultan Abdülmecit döneminde ise nüfus kimlik belgesi verilecek bireyleri tespit amacıyla da yine Osmanlı döneminde bir nüfus sayımının gerçekleştiğini e, söylemek mümkün. Cumhuriyet dönemine gelecek olursak, Cumhuriyet döneminde ilk olarak bin dokuz yüz yirmi yedi yılında nüfus sayımı gerçekleşecektir. Demek ki Türkiye'deki ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedide. Tabii e, periyodik nüfus sayımları ülkemizde bin dokuz yüz otuz beşte yapılan bu ikinci genel nüfus sayımıyla beraber başlayacak. Ve şu ayrımı da ifade etmekte fayda var. Şimdi Türkiye'deki ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedidedir. İlk nüfus artış hızının tespiti ise bin dokuz yüz otuz beşteki sayımdadır. Çünkü bir önceki sayımla otuz beşteki sayım karşılaştırılarak buradaki nüfus artış hızı ilk defa bin dokuz yüz otuz beşte tespit edilmiştir. Tabii nüfus sayımları bin dokuz yüz otuz beşten bin dokuz yüz doksana kadar her beş yılda bir olmak üzere işte kişilerin böyle evlerine giderek oradaki işte sokağa çıkmaya sağlıyordu eskiden böyle doksanlara doğru. Burada insanların işte hanedeki bireylerin sayısı sayılarak tespit ediliyordu. Ancak günümüzde artık adrese dayalı bir nüfus kayıt sistemi mevcut. Artık hani nüfus memurları artık evimize gelmiyor, bizi bu şekilde saymıyor. Tamamen adrese dayalı olarak burada nüfus kayıtına bakarak Türkiye'deki nüfus belli oluyor. O şekilde ifade edelim. Tabii iki bin altıda çıkarılan bir kanunla bu düzenlemeye gidilecektir. iki bin yedi yılı itibariyle de tamamen adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçilecektir diyelim. Şimdi Milli Eğitim Temel Kitabı'nda burada e, tarih boyunca özellikle Cumhuriyet tarihi boyunca işte Türkiye nüfusunun miktar bakımından verilmiş bir tablosu mevcut. Tabloya baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi yedi yılında bakın on iki on üç milyonluk bir nüfusa sahipken e, en son Milli Eğitim Kitabı iki bin on yediyi baz almış. iki bin on yedide ise seksen milyonu aşan bir nüfusa sahibiz. Yani şunu söylemekte fayda var. yirmi yediden iki bin on yediye kadar Türkiye nüfusu sayısal olarak sürekli artmıştır. Bunu söylemek mümkün şuradaki grafiği incelediğimiz zaman. Tamam, nüfus sürekli bir artış eğiliminde.
E, tabii şunu söylemekte de fayda var. Bakın nüfus sürekli artmış ama nüfus artış hızı sürekli artmamıştır. Yani bir önceki döneme göre. Yani şu yirmi yedi ile mesela seksen beş arasındaki hız ile iki bin ile iki bin on yedi arasındaki hız farklıdır. Nüfus artış hızında azalmalar meydana gelirken son yıllarda nüfus miktarında sürekli artma meydana gelmiştir. Bunu ifade etmek gerekiyor. Ülkemizde görülen nüfus değişim dönemlerini ele alalım. İlk olarak burada birinci dönemden başlayalım. Birinci dönem bin dokuz yüz yirmi yedi ile bin dokuz yüz altmış yıllar arası ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı ile tek partili dönemle Demokrat Parti iktidarı dönemine denk gelmektedir. yirmi yedi, yirmi yedideki nüfusa on bir milyon kişi daha katılacaktır yaklaşık olarak. Özellikle doğum oranlarını artırıcı politika var. Çünkü demografik güç olarak görecektir o dönemin, e, işte siyaseti yöneten, e, tamamen, e, yönetici erki. Bu yüzden, e, tamamen doğum oranını artırıcı politikalar bu dönemlerde izlenecektir. Aynı zamanda, e, nüfus miktarının, e, bir nebze artmasında Hatay'ın anavatana bin dokuz yüz otuz dokuz yılında katılmış olması da önemli bir etken olacak. Ve sağlık koşullarının iyileşmesi, ölüm oranlarının azalmasıyla da nüfus miktarında artma eğilimi, e, süreklilik gösterecektir. Onu da ifade edelim. Birinci dönem bu şekilde. İkinci döneme gelelim. İkinci dönem ise altmış seksen beş yıllar arasını kapsıyor. Bu dönem aile planlamasına yönelik yapılan çalışmalarla nüfusun biraz daha niteliğini arttırmaya çalıştığımız bir dönem olacaktır. E, işçi göçleri burada var. İşçi göçlerinin nüfus miktarında belli bir azalma meydana geliyor. Tabii bu bir önceki döneme göre tamamen bir azalma değil ama belli miktarda azalma var. E, işçi göçleri nereye oluyor? Almanya, Hollanda, işte o Benelux ülkelerine, Avusturya'ya, Fransa'ya işçi göçleri veriyoruz altmışlar seksenler arasında. Yapılan sözleşmelerle beraber de dış göç bu iş, işçi göçleriyle çoğalacaktır. E, nüfusun bu dönemde elli milyona ulaştığını da ifade etmek mümkün. Üçüncü döneme gelelim. Üçüncü dönem ise bin dokuz yüz seksen beş yıl ve günümüze kadar gelen süreç olacaktır. E, nüfus artış hızı burada azalacak. Çünkü şehirleşme oldukça artıyor. Modern dünya, değişme, e, insanların dünyaya bakış açısı, e, aynı zamanda sanayi ve hizmet sektörünün gelişmesi. Çünkü eskiden kafa şuydu mesela. E, insanlar tarımla uğraşıyordu. Tarımda makineleşme de çok yüksek değildi. Doğal olarak hani ne kadar fazla çocuk veya hane bireyi o kadar çok tarımda çalışabilecek işçi manasına geliyordu. Ama e, hani ekonomik manada bizim hizmet ve sanayiye burada eğilmemiz, e, işte şehirleşmenin oldukça artmış olması seksenlerden sonra, e, bir de artık insanların çekirdek aile içerisinde bir ve üç çocuk arasında genelde çocuk tercih etmesi ki, ki günümüzde de e, işsizliğin oldukça fazla olması, genç nüfusun özellikle üniversite mezunu nüfusunda iş alanlarına hızlı bir şekilde girememesi, e, evlilik yaşının artması, e, bunların hepsi hem evliliklerin sayısını azaltmada hem de e, işte nüfus artış hızını azaltmada önemli faktörler olacaktır. E, sosyolojik faktörler de burada etkin. E, günümüzde de nüfus seksen milyonu aşmış durumda. Onu da ifade etmek mümkün. Devam edelim. E, şimdi bakın burada bir etkinliğimiz var. Beraber yapalım. Milli Eğitim Temel Kitabı'nda yer almıştı. Belki bunu biraz da <clears throat> şöyle test sorusuna çevirirler. Çevirirlerse nasıl çevirirler ifade edelim. Şimdi bakın nüfusun artışının olumlu ve olumsuz sonuçları var burada. Yukarıdaki ifadelerden hangileri olumlu, hangileri olumsuz tek tek yorumlayayım. Şimdi mal ve hizmete olan talep artar. Bu nüfus artışının olumlu sonucudur. Neden? Çünkü e, o iktisadi hayat içerisinde ekonomide canlılığı yaratacak üretim ve e, tüketim faktörünü yükselteceğinden dolayı iç piyasada bir hareketlilik meydana gelecektir. Bu olumlu bir sonuçtur. Nüfus dağılışı dengesizdir diyecek. Bu olumsuz bir sonuçtur. İki numaraya buraya geliyor. E, çünkü planlı bir şekilde nüfusun ülke içerisinde dağılmaması demografik yatırımların, yani nüfusa yönelik yatırımların farklılaşmasına, belli bölgelerin biraz daha yükselmesine, gelişmişlik seviyesinin artmasına, belli bölgelerin de daha zayıf kalmasına sebebiyet verecektir. Üretimin artması olumlu. Ee, ekonomik kalkınmanın hızının düşmesi olumsuz. Ki ekonomi de bir ülkedeki hemen hemen her şeydir. Onu söyleyelim. Yani o toplumsal e, refahın, huzurun e, temelinde iktisat yatar. İç ve dış göçler artma durumu, bu da olumsuz sonuçtur. E, vergi gelirlerinin artması devlet açısından baktığımız zaman doğal olarak tabii halk vergiler e, unsurunda biraz daha zorlansa da devlet açısından baktığımızda bir olumlu sonuç. Nüfusun temel ihtiyaçlarının karşılanmasının zorlaşması, demografik yatırımlarının zorlaşması olumsuz sonuç. E, sağlık ve eğitim hizmetlerinin yetersiz kalması olumsuz sonuç. İş gücü, iş gücünün burada artması ve işçi ücretlerinin ucuzlaması. Şimdi e, genelde hani burada eksen olarak hani devlet mekanizması üzerine bakmıştır. İş gücünün artması, aynı zamanda işçi ücretlerinin ucuzlaması, iş gücünün artması manasında olumlu ama işçiler için baktığımızda o iş, işçi ücretlerinin ucuzlaması olumsuzdur. Yani şöyle örnek verelim. Suriyeliler ülke, ülkemize girdikten sonra şimdi neredeyse ülkemize yedi milyon bir Suriye nüfusu var. Doğal olarak mesela inşaat işçiliğinde, taşımacılıkta, e, bunlarda işçi ücretleri oldukça düşmüş durumda. Yani eskiden işte yevmiyesi iki yüz lira, iki yüz elli lira olan işler şu an elli liraya, altmış liraya kadar düşmüş durumda. Doğal olarak bu işçi için olumsuz bir sonuçtur. Ancak işveren için ve iş gücü mekanizmasının arttığı o piyasa için olumlu sonuçtur. Bu yüzden bunu yerleştirmeyeceğim. İki taraflı olarak bakmak gerekiyor. Doğal dengenin bozulması ise yine olumsuz sonuç olarak ifade edelim. Evet, bunları da bu şekilde gördük. Nasıl sorarlar?
Ö S Y M için söyleyelim hemen. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artışının olumlu sonuçları arasında gösterilemez? Mantığı bu tamamen bu şekilde olur. Karşımıza sınav sorusu gelir. Ona göre dikkatle bakalım. Peki Türkiye'deki nüfus verilerine gelelim. Şimdi bakın iki bin on yediyi esas almış Milli Eğitim Temel Kitabı ve seksen milyon sekiz yüz on bin olarak görmektedir. Nüfus artış hızı binde on iki nokta dört olarak e, burada tespit edilmiş. Nüfus yoğunluğu kilometre kareye yüz beş kişi. Nüfusu en fazla olan il İstanbul, günümüzde on altı milyona kadar gelecektir. En az olan il ise Bayburt, seksen bin dört yüz on yedi kişiyle. Toplam doğurganlık hızı çocuk sayısında iki virgül burada sıfır yedi, ortanca yaş ise otuz bir nokta yedi olarak tespit edilmiş. Beklenen ortalama ömür kadınlarda seksen nokta yedi, erkeklerde yetmiş beş buçuk, ortalaması ise yetmiş sekiz nokta sekiz. Doğum sayısı iki bin on yedide bir milyon iki yüz doksan bir bin elli beş kişiyken ölüm sayısı ise dört yüz on altı bin sekiz yüz seksen bir olmuş. Kırsal nüfus oranı yüzde yedi buçuk iken kentsel nüfus oranı, yani şehirsel nüfus oranı ise yüzde doksan iki buçuk olmuş. Yani kent nüfusunun oldukça yüzde doksan üzerinde gelişmiş olduğunu da ifade etmek mümkün. İnsanlar daha çok demek ki yerleşim açısından kentleri tercih ediyor. Nüfusun yapısal özelliklerine gelelim. Türkiye'deki nüfusa baktığımız zaman yapı unsurunda bunu inceleyelim. Şimdi öncelikle yaş ve cinsiyet durumuna bakalım. Şimdi nüfus piramitleri özellikle bu nüfusun yaş gruplarına dağılımı hakkında bilgi verecektir. Yani burada işte o orta yaş grubunun, yani şöyle söyleyelim, bir piramit için söyleyelim. Şimdi sıfır on dört yaş grubu bizim için çocuk yaştaki grup olacaktır. on dört altmış arasını söyleyelim şöyle ve altmış artı diyelim. Şimdi burası ortanca yaştır. Burası da yaşlı nüfus olarak kabul edeceğimiz nüfus olur. Doğal olarak şuradaki nüfusun ne kadar fazla olması, yani etkin, aktif nüfusun ne kadar fazla olması bize şunu bilgiyi verecek. Orada üretimde herhangi bir sıkıntı yaşanmaz. İşte işçi temininde veya işçinin iktisadi hayat içerisinde yer almasında herhangi bir problem yaşanmaz. Bağımlı nüfus da az olacağından dolayı burada demografik yatırımlar devletin belini bükmez. Yorumumuz bu şekilde olacak. Bu yüzden bu nüfusun yaş gruplarına dağılımı bizim için önemlidir. Nüfusun yapısal özellikleri içerisinde. Şurayı temizleyeyim, devam edelim. E, cinsiyet yapısı da, yani bir ülkedeki kadın ve erkek nüfusunun durumu da bizim yorumlayabileceğimiz temel unsurlar arasında. E, bir yerde kadın nüfusu aşırı fazla varsa, yani erkek nüfusuna nazaran, e, buradaki temel yorum şu olacak. Demek ki erkek e, nüfusu bakımından dış göç vermektedir. E, nüfusun eğitim durumuna gelelim. E, eğitim durumu bir ülkedeki işte <clears throat> o nüfusun eğitim seviyesini bize net olarak gösteren temel bir unsur olacaktır. Eğitim, yani okuryazar oranı, eğitim seviyesi ne kadar yükselirse o nüfusun nitelik yapısı da o kadar artacaktır diye. Çalışan nüfusun ekonomik faaliyetlere e, kollarına göre dağılımına gelelim. Tarım, hizmet ve sanayi sektörüne göre dağılım burada e, eksen. Yani sanayi ve hizmet ne kadar yüksekse o ülkenin gelişmişlik seviyesi o kadar yüksek olacaktır.
Bir de kır ve şehir nüfusunun dağılımına gelelim ki e, şehirleşme ne kadar fazlaysa da gelişmişlik seviyesinin o kadar yüksek olduğu ifade edilir. Bakın e, Milli Eğitim Temel Kitabı'nda veri olarak gösterilen sayısal ifadelere gelelim. E, Türkiye nüfusunun yaş gruplarına dağılımına baktığımız zaman yüzde altmış yedi nokta dokuzu o etkin aktif nüfus içerisinde yer almaktadır. Çocuk yaş grubu ise yüzde yirmi üç, yaşlı grup ise yüzde sekiz virgül beş. Şimdi yaşlı nüfus oranının diğer iki yaş dilimine göre daha az olması demek ki henüz bizim böyle biraz daha gelişmekte ile gelişmiş arasında yer aldığımızın, henüz gelişmiş seviyesine ulaşmadığımızın bir göstergesi olacaktır. Aynı zamanda bakın neredeyse yüzde otuz iki seviyesinde bir bağımlı nüfus var. E, bu da demografik yatırımların ve bu aktif nüfusun o yöne, o yöne e, çalışmasının temel bir göstergesi olacaktır. E, ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımına bakalım. Hizmet sektöründe yüzde elli dört nokta üç iken sanayide yüzde yirmi yedidir, tarımda ise yüzde on sekiz virgül yedidir. Tarımda Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde oldukça fazladır ancak günümüzde hizmet ve sanayi e, faktöründe oldukça gelişmiş olduğunu ve pastanın büyük dilimini burasının oluşturduğunu söylemek mümkün. E, Türkiye'de nüfusun cinsiyete göre dağılımına gelelim. E, yüzde elli iki, elli nokta iki erkek, yüzde kırk dokuz nokta sekiz ise kadın. Gerçi iki binli yıllarda, yani iki bin ile iki bin on arasındaki o süreçte kadın nüfusu e, nispeten biraz daha fazlaydı ama erkek nüfusu tekrardan e, öne geçmiş durumda. Bir de Türkiye'de kır ve şehir nüfusuna ait oranlara bakalım. E, şehirleşmenin yüzde doksan iki buçuk, e, kır nüfusunda yüzde yedi buçuk olduğunu da az önce ifade etmiştik. Evet, şu şekilde de görsel şematik olarak da bu tabloyu görmüş olalım. Ve son olarak bugün dersimizde Türkiye'nin nüfus piramidine bakayım. Piramidi yorumlayalım sizlerle. Hani böyle bir piramide baktığımız zaman neyi ifade edebiliriz? Şimdi dikkat ederseniz piramide yavaşça o gelişmiş ülkelerin arı kovanı olarak adlandırılan nüfus piramidine yaklaşmaya bir hani yol izlediğini söylemek mümkün. Tabii şunu söylemekte de fayda var. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde elli altmışlı yılları aldığımız zaman ortanca nüfusun ve yaşlı nüfusun artış gösterdiğinin temel bir göstergesi olacak. Aynı zamanda nüfus artış hızında hani böyle belirgin bir azalmaya doğru gitmeye yüz tuttuğunu da ifade etmek mümkün. Bakın şu gruptaki nüfus artış hızı ile şuradaki nüfus artış hızı arasındaki temel bir fark da vardır. Demek ki buradaki temel yorumumuz nedir? Son yıllarda nüfus artış hızında belirgin bir düşmeye, düşme eğilimine doğru gitmektedir. Yorumu bu şekilde sen yapabilirsin diyelim, tamam mı? Temelinde de e, bunu ifade etmek mümkün. Evet, dersimiz burada sona erdi. Gelecek dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın.